Hadi, hadi, hadi. Hani gelip elimden kristali alıyordu? Hadi ama bütün gün sizinle uğraşamam. Ben seni öldüreceğim.
Gördün mü Yamini? Ölümün bugün senin gözünün içine bakıyor. Hızlı mı olsun, acı dolu mu? Zehrimiz damarlarında akarken mi ölmek istersin? Yoksa hemen mi Yamini? Bugün senin son günün olacak. Bugün öleceksin. Yalvar bize.
İntikamımızı aldık artık. Aşkımıza da.
Size söylemedim mi? Takşika ölümsüzdür. İkinizi de öldürmeye geliyorum. Rocky ve Shivangi, ikiniz için geliyorum. Beni bekleyin.
Romil, Alya ve Mansi Hala beraberce Seşa ve Yamini'yi öldürdük.
Masiala, eğer yardımın olmasaydı ikisini de öldüremezdik. Teşekkür ederim. Ne oldu? Niye bu kadar sessizsiniz?
Dillerini yılan yuttu. Size söylemiştim. Takşika ölümsüzdür. İkiniz birlikte Yamini'yi öldürdünüz. Ama beni öldürmek için daha güçlü olmanız gerekiyor. Hadi, yılan kristalini ver.
Vermeyeceğim.
Ruchika, bırak onları.
Kristali verin, bırakayım ben de. O zamana kadar bu üçü tak tak dünyasında kalacak.
Seşa, Seşa dur. Neden beni tutuyorsun? Mansi Hala ve kardeşlerimi aldı.
Bir şey yapamayız. Seşa'yı öldüremeyiz. Başka bir yol düşünmeliyiz.
Sesha'yı nasıl durdurabiliriz Bilge?
Ben de size söylemeye geliyordum. Ama Sesha daha hızlı davrandı.
Ama biz Sesha'yı öldürmüştük.
Evet, öldürmüştünüz. Takşika'yı değil.
Ne demek bu?
Sesha Takşika'yı öldürüp yerine geçtiğinde Takşika'nın da güçlerine sahip oldu ve yanında bir lanetle. Sesha Takşika'nın gücünü ve zehrini aldı. Takşika'da o kadar çok zehir var ki kendi dünyasını bile zehirledi. Onun zehri için bir ilaç çok zor. Şanslıyım ki ben bir yolunu buldum. Mabette olan bir taş, zayıf noktası. Takşika'nın ölmesinin yolu kolay değil ama onu öldürmek için iki şeye ihtiyacımız var. İlk önce kanının hiçbir damlası yere değmemeli. Yere dökülen her kan damlası için sayılamayacak kadar çok Takşika gelir. İkinci olarak onu öldürebilecek tek güç o taşta gizli. Doğanın gücü. Doğanın minerallerinin muhteşem uyumu. Onun sonunu getirecek güç. Topraktan gelen güç. Onu ancak bu güç yenebilir. Bu eski ve güçlü taşın içinde saklı olan minerallerin gücüyle onun yeniden doğumunu durdurabilirsiniz. Sonsuza dek. Lütfen o taşı bulun. Onu sadece o taşla öldürebilirsiniz.
Ama bu nasıl mümkün olabilir Bilge?
Mabede giderseniz taşı bulabilirsiniz. Etrafa iyi bakın. Sesha'yı da oraya götürün. Orada öldüğü an bölgedeki bütün zehirli yılanlar onunla birlikte ölecek.
Peki nasıl olacak Bilge?
Olacak. Bu gece olacak. Bu gece Sesha o mabette ölecek. Sonuyla tanışacak.
Oraya nasıl gideceğiz?
Ben biliyorum.
Hayır. Hayır Shivangi. Kristal çok güçlü. Sesha'ya verip risk alamayız.
Bilge, kristal seninle olacak. Artık sen koruyacaksın. Bu tek yolumuz. Sesha'yı başka bir şekilde mabede çekemeyiz.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Misafirperverlik. Neyse, verin hadi. Yılan kristali.
Kristal bizde değil.
Sizde değil mi? Neden değil?
Yamini'den alınca güvende olması için mabette bıraktık. Oraya almaya gittiğimizde de kaldıramadık. Bilge bize dedi ki sadece gerçekten güçlü bir yılan kraliçesi kaldırabilirmiş.
Tamam, ben alırım. Bir yere ayrılmayın. İkiniz de benimle geleceksiniz. Eğer 6 saat içinde geri dönmezsem, üçünü de öldür. Gidelim mi? Geldik. Demek kristal burada. Nerede?
Orada. Heykelin altında.
Göster bana. Alın bakalım. Al ve bana ver.
Sana söyledim. Sadece çok güçlü bir kraliçe bu kristali alabilir.
Ve sen de bu dünyadaki en güçlü yılansın. Neden korkuyorsun almaktan acaba?
Hadi tak taklar, saldırın.
Şeş klanının yılanları. Bilge.
Demek öyle. Bütün Şeş klanını getirmişsin yanında. Ben Takşika'yım. Bunu unutmayın. Hiç kimse beni öldüremez.
Seşa nereye gitti?
Yılanların arasından hangisinin ne olduğunu nasıl anlayacağız?
Ne kadar kaçarsa kaçsın bugün ölecek.
Rocky hiçbir yerde görünmüyor. Nerede o? Nerede?
Buradayım.
Hadi hızlı olun. Onu zamanda dondurdum ben.
Romil, Aliya, hadi canlarım.
Bugün intikamımı aldım Rocky. Eğer intikam yolumda bana yardım etmeseydin, kaderimi tamamlayamayacaktım. Yarım kalacaktım. Bugün benim kaderim sona erdi Rocky. Sen neden?
Seni öldürdüm.
Neden?
Sıkıldım artık senden. Sıkıldım. Ne seni istiyorum ne de hayatını istiyorum. Yaşamış mısın, ölmüş müsün? İnan ki hiç umurumda değil.
Yalan. Bana yalan söylüyorsun. Sana inanmıyor. Benim hayatımın senin umrunda olmadığına inanmıyorum Rocky. Herkes bunun farkında. Kainat bunun farkında Rocky. Hepsi beni sevdiğini biliyor. Beni çok seviyorsun. Herkes biliyor. Ruhumun her parçası, ağzından çıkan her söz beni sevdiğini söylüyor. Neden beni öldürüyorsun Rocky? Neden Rocky? Neden Rocky? Neden Rocky?
Kendim için. Seni sevmiyorum. Sen umurumda değilsin, tamam mı değilsin? Seninle intikam almak için yan yana geldim. Başka hiçbir şey yoktu. Seni istemiyorum. Sadece öldürmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Hayır. Hayır. Sen beni çok seviyorsun. Söyle, söyle bunu neden yapıyorsun? Neden Rocky söyle? Gerçek olan ne? Söyle bana Rocky. Yoksa huzur içinde ölemem. Rocky, Rocky, son nefesimi vermeyeceğim. Söyle, söyle yoksa ölemem. Lütfen söyle.
Ölmek zorundasın. Ölmen lazım Shivangi. Ölmen lazım Shivangi. Ölmek zorundasın Shivangi. Shivangi. Hayır.
कौन है वो, कौन है वो, कहाँ से वो आया, चारों दिशाओं में तेज सा वो छाया। उसकी भुजाएं बदले कथाएं, भागीरथी विचित्र माया।
कौन है वो, कौन है वो, कहाँ से वो आया, चारों दिशाओं में तेज सा वो छाया। उसकी भुजाएं बदले कथाएं, भागीरथी तेरी तरफ चले देख सराये विचित्र।
Onu öldürdüm.
Yılan Efendisi'nin en büyük takipçisiydi. Şeş klanın en güçlüsüydü o. Onu kimse öldüremezdi. Hiçbir silah, hiçbir saldırı, hiç kimse öldüremezdi onu. Sadece aşk. Bugün aşk aşkını öldürdü, bir yılan sevdiğini öldürdü.
Bana itaat ederek doğrusunu yaptın. Shivangi'yi öldürmen iyi oldu. Ölmek zorundaydı. Kaderinde böyle bir ölüm vardı. Ve böyle öldü. Shivangi'nin ölümü kaçınılmazdı. Ölmek zorunda olduğu için öldü. Hikayesi burada bitiyor, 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 bitiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.